Kelimeler zor değil ama eğlenceli olacak hissediyorum.
Zehra ya Tuğba'ya zor alıştı. Şu sen nereden çıktın? <laughs> Herkese merhabalar. Bugün çektiğimiz bir videonun ikinci serisini çekiyoruz. Beni rezil etme videosu <laughs> çekiyoruz. İlkini buradan izleyebilirsiniz. Şimdi ikincisine haydi geçelim. Ya şu an çok moralim düştü ya. Yine İngilizce ben yine düştüm ya. <laughs> Evet ya.
Daha başlamadım.
Ben bunun anlamını da bilmiyorum galiba. Height mı?
Perfect.
Doğru mu?
Evet.
Evet tamam, o zaman biraz emin söyleyeyim. Height. <laughs> Fruit.
İyiymiş ya bunlar kolay.
Recipe.
Bir dakika.
Recipe. Recaipe.
Recep.
Recaip. <laughs> Recipe.
İyi.
Recipe.
Yes.
Recipe. <laughs> Ne anlamı onun ne? Recipe.
Recipe, tarif.
Recipe.
Yemek tarifi O yanlış okuduğu için, söylediği için.
Aa, biz sen bunu demiştin. Doğru hatırladım.
Bunu oku tekrar.
Recipe. Recipe. <laughs> Neydi? Recipe.
Recipe.
Tamam. Recipe bu tarif demek. Because. Kangaroo. Kangaroo. Ah. Nasıl okuyayım? <laughs> Nasıl oradaki iyileri nasıl uzatayım? <laughs> Çıkmıyor.
Utanıyor şu an.
Evet utanıyorum şu an.
Utanıyorsun şu an. Niye utanıyorsun?
Niye utandım?
Rahat ol.
Career, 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 career,
Career. Korea.
Career diyorlar ama.
career. Yani oradaki reis. Sen mesela hep Amerikalı mı konuşuyorsun burada?
Ben Avustralya konuşamıyorum. <laughs> Çıkmıyor.
Peki anlaşıyorsunuz.
Benim lisede hocam Avustralya'da zaten. O yüzden ben <laughs> zorlanma dönemini orada yaşadım.
Ha, okey. Çünkü şey demişlerdi, Avustralya aksanıyla mesela öğrendin, Amerika'ya gittiğinde anlaşabilir misin falan demişlerdi. O zaman problem yok.
Biz hocanın dediği hiçbir kelimeyi anlamıyorduk. Avustralyalılar Amerika şeyini anlayabiliyor. Çünkü bir sürü Amerika televizyon programları falan var. Ama biz set olan şeye alışınca onların dedikleri yuttukları için her şey zor geliyor.
Türkiye'de var ya, düzgün konuşan insanı her türlü herkes anlıyor ama mesela Karadeniz şivesini herkes çok net anlayamıyor gibi bir şey galiba, değil mi? Bir tane İngilizce olsa düzgünce konuşsanız ne var, milletin işini zorlaştırıyorsunuz.
Şey, işaretli bile. Hani burada öğrendiğin Amerika ile tutmuyormuş mesela. O çok saçma benim gözüm. Next.
Normalde okusam horizon diye okurum. Çünkü öyle görüyorum.
Ama normal değil.
Salla.
Yani horizon falan mı?
<laughs>
Horizon. <laughs> Horizon.
Evet.
<laughs> Doğru mu?
Evet.
Horizon.
Horizon.
Yani buradaki E, I gibi. Horizon.
I.
Horizon.
Horizon. Breath. Doğru mu? <laughs> Ne bu ne? Bu oysa bu ne <laughs> falan. Breath yeah falan. <laughs> Breath. <laughs> Bunun anlamı ne?
Nefes al.
Breath, breathy, breath. Oraya TH'yi S diye okuyacağım. Bozmayacağım yani orayı.
Yes.
Başını mı bozacağım?
Yes.
Breathe.
Yeah. She got it.
Aa, tamam.
Breathe, breath.
Anlamların farkı ne peki?
Bu ne peki?
Nefes.
Nefes almak, nefes. Biri verb.
Breathe is a verb. Alkış.
<laughs> Hungry.
Nice.
Angry.
Nice.
Wall. <laughs> Hall. <laughs> Hall mü? Hall. Hall.
Hole.
Hall.
Hole.
Hall.
Hole.
Hall.
Yani W yokmuş gibi
<laughs>
Hall.
ama W orada olduğu için anlamı farklı.
Silent W.
Okay. Hall. Al işte. Bu nasıl? Holly.
<laughs>
Hole. Hale. Hayl.
Yeah.
Hayl. Doğru mu?
Ne ye? <laughs>
Niye bana oradan güven veriyor ya? Ben de kendime hayır tabii ya falan yapacağım yani. Ne?
Oku buna.
Hoil. Hall.
Daha demin
Tamam ya sus tamam. <laughs> Germe beni şu an. Hall.
How.
Hall. Hayır o zaman bu. Ne?
How.
Yine mi aynı?
Evet.
Aynen.
Allah'ın cezası.
Hiçbir farkı yok.
E ne o zaman? Manası ne?
Anlam farkı. Biz bunlara ne diyoruz? Homophone. Each of two words have the same pronunciation but different meanings. Eş sesli sözcük. Kaz ve kaz gibi.
Tamam ya işte 100 işte 100 var bir de 100 lira para var.
Aynen. Ama bunların...
100 gibi ya da yüzmek var. Island. Doğru mu?
No, doğru değil.
Island. Türkçesi öyle. <laughs> Island.
Yes.
Island. Biliyordum bunu aslında.
Show mu yaptın?
Hayır. Belki yanlış biliyorumdur diye düşündüm.
<laughs>
Island olduğunu duymuştum.
Anlamını biliyor musun?
Wood.
Good. Wood good.
<laughs> Oval <laughs> Türkçesi oval. Değiştirecek miyim bir yerini? Oval falan mı?
Yes.
Oval.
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 Plant.
Plant.
Plant. Doğru söyledim.
Doğru.
Laptop. Ama siz buna laptop demezsiniz. Hatta biz seninle konuştuk. Laptop ne ya demiştin. Laptop diyeceksin o zaman.
Yes.
Yani laptop. Excited.
No.
Neden? Neden? Bence gayet <laughs> excited yani.
O zaman tamam.
Yani X var, K, S sesi okuyacağım.
Seni mi kıracağız?
Excited. I am excited'deki kelime değil mi o? Ben hep böyle söylüyordum bunu.
Bunu.
Excited.
Yes.
Z olmayacak o zaman arası. Excited.
Excited.
Çocuklara yanlış öğretmişim. Sorry. Ext. Exit. Exit.
Evet.
<laughs> Exit mi?
Evet.
Yemin et.
Evet. İstediğin ne diyor öyle?
Aa.
Ext.
Ama bize bir dakika, bu Türkiye'nin yanlışı şu an. Neden? X sesi taksi.
Evet.
Taksi. Doğru mu? X. K sesimiz taksi. Bunu da bize o yüzden exit diye öğrettiler. Exit. Çünkü K'si exit.
Size yalan.
Exit. Öyleymiş ha.
Sana yalan söylediler.
Bana yalan söylediler.
Exit.
Exit.
<clears throat> Okay. Ne doğru? <laughs> Neden bu öyle değil? Gerçekten çok merak ediyorum. Little işte bu. Yani T sesi var.
Cem Yılmaz yüzünden sen little diyorsun şu an.
Ondan mı?
Aynen. Little little into the middle.
Evet, ondan öyle. Little mı diyeceğim o zaman? T mi diyeceğim? Little. E little diyoruz ama biz mesela.
Siz diyorsunuz.
Yanlış.
Çünkü Cem Yılmaz.
Gerçekten mi? A lot of diyoruz ya. A little değil mi o mesela? A little shock. Okay. Tamam, bundan sonra kullanırız. <laughs> Ne yapalım?
En azından little demiyorsan biz little diyoruz ama little değil.
Ne diyorsun?
Evet, siz daha çok yuvarlıyorsunuz.
Little.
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 Yeah. Ama bu arada little little into the middle değil.
Little. Little. Little.
Little little into the middle. <laughs>
Ok. Bye. <laughs>
I'yı çok katıyorsunuz şeye.
Little, little. Little, little in the middle.
<laughs>
<laughs> Niye böyle? Mesela bu dil okulunda bize, yani onu da geçtim. İki sesli arasındaki T varsa o mutlaka D okunur. Mesela water. Doğru mu?
Anlamaya çalışıyorum.
<laughs> Doğru mu peki? Mesela water ya water değil ama oradaki T D oluyor, water. Mesela a lot of D okuyorsunuz. Ya da whatever ama o R okunuyor işte. İki ses arasında R okunuyor. Ya İngilizcenin hiçbir kuralı yok bence ya. Ya bir şekilde bir yerde bozuluyor. Mesela I have got go diyeceğim ya, I have got to go. Gitmek zorundayım diyeceğim mesela. I gotta go diyorsunuz.
<laughs> Yes. I gotta go.
Nerede o? Have nerede?
I gotta go.
Gitti. Yok.
Tembel insanlarız.
Bir daha de.
I gotta go.
I gotta go. Mesela ben bunu aslında çok seviyorum.
I gotta go.
Çok bence hoş duruyor. Ama bunu anlamakta ben çok zorlanıyorum. Bir de anladım de I got it diyorsunuz.
Oh, I got it.
I got it. Ya çok hoş ama deyince ben diyorum ki got ne?
I got it.
Anladım nerede? Hani bu <laughs> nerede burada anlamak? Ben zaten Avustralya gençlerin hepsinin tembel olduğunu düşünüyorum. Tuğba seni tenzih edeyim mi? Yok yok, dahil ediyor şu an. <laughs> Annesi izliyorsa buradan sevgiler. Bence de öyle. Oh, how is it going işte. De yani 5 saniyeni alacak.
Barbecue.
Bu sefer rezil olmadım. Gayet güzel bir videoydu bence, değil mi?
Ama rezil olunca daha eğlenceli oluyor.
Sağ ol Tuğba.
Belki de
<laughs> Okey. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben de bu video sayesinde bir sürü kelime öğrenmiş oluyorum. Sizler de umarım benim sayemde, bu video sayesinde öğreniyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çok hızlı çektiniz ya.